Eflatun Pınar Bizi Konuşur Konyalı mı Muğla mı? Muğla. Konya olacakmış. Birlik Şelalesi Erzincan mı, Kocaeli mi? Erzincan. Son on saniye, doğru cevap Arı Harabeleri Kars mı, Nevşehir mi?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimize doğru köprü yapacağız.
Kalacak ve süremizin sonuna geldik. Dört, üç, dört. Tebrik ediyorum seni. Seni geri arıyorum. Hoşça kal.
Basit bir köprü olsun yeter ki gideyim ormana. O da basit yapacağım, yok havalara kadar gideyim.
Hoş geldin. Alo. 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 Hasan merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. Nasılsın?
E, bu kadar köprü yeter de atar. Şunları da alıp ekeyim. Şuraya bir yere ekip. Şunu da buraya ekip. Şunu da şuraya ekebilirim. Hem madene de gireriz. Bir evimizi göstereyim. Düzenleyeyim sandıktan. Sonra göstereyim. Elma düşmüş. Yeriz. Şunlar kalsın. Kömürler de kalsın. Tahtalar da kalsın. Birazcık birazcık. Hepsini alayım ben. İki tane de. Şu taşları bırak. Ya da şu tahtaları bırakma, dur kalsın.
Peki en sevdiğin rüzgar gülü oyunu hangisi?
Hepsini aldım.
Ben de çok seviyorum.
Kazmayı koymuş. Elmayı da alayım, dur. Her taşlar biraz olur. Elmayı da alayım, kazmayı da. Kürek doğru olmasın. Atmışım. Evi göstereceğim.
Ev mağara gibi yaptım. Çünkü yoktu o kadar tam. Şimdi vardır. Şimdi yapabilirim bir ev büyük. Şimdi yapamam ama yapabilirim. Büyük bir ev. Şu üstünde yapayım. Bugünlük sadece köprü falan filan tahta, taş bir şeyler yapacağız, kazanırız. Şuraya demir bulduğum için buraya kadar kastım. Biraz daha derine gittim için kastık. Sıkıcı işleri şimdi çok kasıyorlar. Ne oluyor oğlum? Oyun bozuldu yine. Ne yaptım lan ben? Heh, böyle kazarız işte. Böyle kazma daha mantıklı bulduk.
Süremizin sonuna geldik. Çok başarılıydı arkadaşımız. Ben de öyle. Tebrik ediyorum ikinizi de ve hep birlikte gidiyoruz.
Bu oyun, bu tür oyunlarda çok şanssızım. Yok şanslı, şanssızım. Bu tür oyunlarda. Yes be, demir buldum. Yes be. Kılıç da yapmıştım tam.
Ve bir kez daha kim geliyor? Geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok buldum. Pekka çok bakacağız. Baya çok.
Konuşacağız ama var mı?
Bu kadar çok yeter aslında.
Konu kitap
Bir elmas bulmadığımız kaldı zaten.
Alo. Alo. Elma merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın?
Yiyemez. Çünkü aç değilmiş.
Elvan.
Şöyle düz olsun da güzel olsun. Çekeyim.
Nereden arıyorsun bizi? Programımıza nereden katılıyorsun Elvan?
Şuraya bir yere koyayım.
Siirt.
Buradan dümdüz devam. Demir çıktı için dümdüz devam ama.
Kızlar var mı? Neredesiniz siz de?
Yok elmas çıkacak diye.
Ne güzel, birazdan hep birlikte yarışacağız ama Firuze'nin nesi meşhur? Elvan'ın yorumunu.
Evet.
Evet. Peki Cezeri hangi yerden geliyor?
Evet, daha böyle düşünürsek şey kayarız. Ee, kızları araştıralım. Haritayla ne yapalım? Gidelim. Tamam. Peki. Yarışmalarımızı
Buradan iki yol ayrıltayım. Çünkü çıkmayacak belli ki. Belli ki.
hayvanları tanıyalım oyunumuzu söyleyelim.
Az önce
Tamam.
Oyun bozuklukları, oyun bozuklukları.
Bilgisayarımızı soralım mı, ne dersiniz?
Soralım. Bakalım şuradan.
Hangi oyunumuz var?
Nesi?
Meşhur.
Dünya.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın? Hazırım. Ailenle yardımcı olabilirse sevinirim.
Alttakini kırmışız. Ama demir bulduk ha. Demir bulmuşuz.
İşte ilk resmimiz.
Ben de gidiyorum.
İtalya mı Madagaskar mı?
Beş demir oldu şimdiden.
Doğru cevap.
Şu demirleri sonra alayım. Şimdi gidiyorum yine.
İtalya mı?
Unutmazsak tabii.
Cevap. Evet. Türkiye mi İngiltere mi?
Demir kazma kırılana kadar değil de taş kazma kırılsın.
Doğru cevabımız oldu. Roland Garros tenis turnuvası.
Demir kazma kırılır. Alayım demirleri, kırılsın sonra.
Doğru cevap. Haritaya bir Meksika mı Avustralya mı?
Çok çıktı. Çok çıktı derken derken
Doğru cevabı Sumo güreşi Japonya'da
altı tane çıkmıştır ya. Yedi tane olamaz. Oha, sekiz dokuz tane çıkmıştır.
Polonya mı Mısır mı?
sekiz, evet dokuz.
Polonya olabilir mi?
sekiz, dokuz
Ganj Nehri Amerika Birleşik Devletleri mi?
ve mağara. Yallah diye girdik ama.
Doğru cevap. Cape Canaveral Uzay Üssü Avustralya mı Amerika Birleşik Devletleri mi?
Yer kömür, sonunda kömür.
Evet doğru. Pizza Hollanda mı İtalya mı? Tabii ki doğru. Kivi kuşu Avustralya mı Katar mı?
Doğru cevap. On altı. Birleşik Devletleri'nin böylece iki doğruyla yarışma
Şöyle yukarıdayım. Şöyle bir kazma yapalım. Kırılacak yoksa.
çok
Taş kazmayla devam edelim. Güzel bir şey bulursak demir kazmayla kıralım. Kömürleri sonra alırız. Bir gezelim mağarayı.
Göndermiş olduk. Bir
Kucak dolusu sevgiler.
Aha çok büyük burası.
Bir kez daha kim geliyor?
Geriye çıkacağız. Nereden düştük oğlum biz?
Hatırlatmayın ya. Nasıl? Tamam. Birazdan hatırlayalım. Acaba
Ha burada da demir var.
bir arkadaşımız çağırdı.
Meva merhaba.
Kayıtlara var mı? Evet. Kayıt durur.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Yeşim çok güzel geliyor. Nereden arıyorsun bizi? Elazığ'dan arıyorum. Elazığ.
Elazığ.
Ne var?
Oh, daha bayağı çıktı demir. Hep şey de yapıyoruz. Neydi o?
Teşekkürler.
Var mı?
Hep merdiven yapıyoruz. Nerede düştüysek orada kalalım.
Çok mutlu olduk.
Gerçekten nerede düştük oğlum biz?
Sizi de çok seviyorum.
Ha, al boş ver, düştük yeri bularız.
Evet, güzel şeyler çok güzel. Gerekli oldu.
Oh, tamam biz burada düştük.
Elazığ denince aklımıza hangi yöresel yemekler gelmeli? Bayramlarda
Burada bir yerde düşmüş.
ederler.
Belki burada bir yerlerde de düşmüş olabiliriz. Evet şurada düşmüşüz. Giriş çıkış olsun buradan.
Arkadaşlar dün duydum, Çorbacı'da Koç bayramı da çok güzelmiş. Ben çorbayı bunu bilmiyordum bu arada. Bilmiyordum, yeni öğrendim. Çok merak ediyorum. Başka neler sayabiliriz Eva? Evet. Çok teşekkür ederim.
Merdiven tarzı bir şey yapıyorum.
Yanında kimler var?
Ki yok, yukarı çıkalım. Evet.
Evet,
Şimdi
Ama
yanlış mı yaptım oğlum ben?
işte
Dur dur bozma. Hemen bozulma arkadaş ya. Evet yanlış yaptım.
beklenen an geldi.
Zombi ses çıkmaz.
Sevdiğin oyunlardan biri mi?
Şuradan başlayalım merdiven yapmaya.
Ben de bekliyordum.
Biz de çok mutlu olduk. Sevdiğiniz bir oyun olduğunu duyunca. Sen de biliyorsun, çok hızlı cevaplar vermemiz gerekiyor. Ve biraz da şimdi göstereceğim ama ses çok geliyor.
Evet.
Meva, hazır mısın?
Hazırım. Ben de çok hazırım, tamam.
Peki öyleyse işte süremiz sizin için
başladı. İlk soruya geldik. Elif arkadaşları Cücü mi? Ahmet mi? Ahmet.
Ama ben merdiven yapay için bile kırıldık.
Bu var.
Ama demir çok güzel burada. Mağaraya gireceğiz, elmas vardır kesin. İlk defa mağara buluyorum. Vay vay vay. Gerçekten ilk defa buluyorum lan mağara.
Ve doğru cevap. Elif arkadaşları
Tamam. Şimdi bana giriş çıkışı. Kır.
Doğru cevap.
Tamam, böyle girebiliriz, çıkabiliriz. Burada çık çıkıyoruz.
Doğru cevap Pırıl.
Tamam. Ha, merdiven tarzı bir şey yaptık. Şimdi merdiven tarzı bir şey yaptık. Şimdi ne yapacaktık biz? Evet evet tamam, hatırladım sanki bir şey.
Doğru cevap.
Kıracaktık bunları.
Elif'in güçleri şeftali mi? Cüce mi? Şeftali.
yirmi iki ile geldik. Bakalım kaç kişi, kaç tane geleceğiz. Evet tane durun.
Doğru cevap Aslan. Hasan mı? Zeynep mi? Zeynep.
Tamam. Sonra gelir alırım. Sıkıldım, bıktım, bıktım. Matematiğimi ben. Geldim.
on iki
Oğlum aynı tarafta iki kere aynı tur edilir mi ya? Çok güzel bir giriş yaptım buna. Hayır.
Teneke bilmiyorum.
Düştüm ya. Oraya merdiven de yapabiliriz. Yapacağız, yapacağız. Zaten gelemez oğlum buraya. Nasıl gelsinler? Hep burada da gidebiliriz. Hep burada da. Kısa yolda tercih ettim ben hatta.
İnsan arkadaşımıza gönderdik. Güzel günlerde kullanması
Şimdi, şimdi nereye gideceğiz?
bir kez daha
Hadi gel.
böyle bir imkanı vermek için
Kaç demir bulduk? yirmi üç. Hadi bakalım.
Bizim yarışan bütün arkadaşlarımız bir diğer
O kadar uzun yapmamışız lan tüneli.
T R T Çocuk Dergi.
Yine yine
Kayıt dara durur. Ben hep kontrol ediyorum kayıt direkt çıkacak diye.
Geldi. Geldi.
Çünkü çıkıyor.
Evet, çocuk
Çıkmazsa niye kontrol edeyim? Kontrol ederim ama
Oyunlarımızı oynayabilirsiniz.
ya başka bir şeyden ya başka bir şeyden. Başka çare yok.
Türkiye
Parkur yapmak istersen parkur yaparım. İstersem yandan dolaşarak geçerim. Bana
Bize beğenilerinizi gönderebilirsiniz.
çok karma karışık. Şimdi neredeydi?
Gönderiyorlar zaten.
Gerçekten karma karışık.
Evet, çok da güzel beğeniler gönderiyorlar. Onu da söylüyor.
Oh be! Ne gündür ama. Madende çok güzel elim kurudu. Madende çok güzel geçti. Kaç bin tane taşımız oldu artık. Sayamıyoruz. Acıktık tabii ki de. Elma yersek bir şey olur mu lan? Şimdi kömürlerle bıraktığımız kömürleri video dışı alacağız. Video dışı alabilirsek tabii. Ben utanırım çünkü almak istemiyorum o kadar kömürü. Kömür ihtiyacımız varsa gideriz alırız artık. Ne yapalım? Allah nereye girdik? Kılıç alalım doğru olmaz. Gerçekten doluyor oldum. Aa, sesim güzel. Allah ne oluyor? <laughs> Ya arkadaş ilk defa giriyoruz oyuna. Şimdi nazildir. Ben şimdi bunları durduramıyorsak video bu kadar olsun. Oyuna bir şey oldu.